Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir, işleri inşallah yolundadır. Bugün sizlere görmüş olduğunuz gurmet zincir modelini nasıl ayarladığım ile alakalı ufak tüyolar vereceğim. Ama bir model olarak yapmayacağım. Sadece bilmeniz gereken iki ufak detaydan bahsedeceğim. Zaten bilenler bunu izleyip geçebilir ama izleyip geçmeden önce kanalımıza abone olmadıysanız, hala izleyip bu tüyoları alıp işinizi görüyorsanız ve işinize yaradıysa mutlaka beğenmeyi ve yorumlarınızı da yapmayı unutmayın. Bu videoda sizlere gurmet zincir nasıl yapılır bunu anlatacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Halkamızı yapacağız. Zincirimizi öreceğiz. Gurmet zinciri 3 boyutlu programda nasıl yapıyormuşuz onu bir bakalım. Gurmetle alakalı tasarımlarımız tabii ki Matrix 9 Türkçe eğitim setinde yer alacak arkadaşlar. Yakında çıkıyor. Ufak tefek bazı yazılımsal testlerden geçtiği için son kullanıcıya düzgün bir şekilde ulaştırmak için hızlı bir şekilde yer alıyor. Bayağı bir videomuz oldu. Şimdi Triangle'a geldiğimiz zaman Center diyorsunuz, 0 Enter diyorsunuz ve Rounded dedikten sonra burada tabii ki halka boyutunu söylemiyoruz. Buradaki halka boyutunu çünkü modele göre, yapılacak modele göre değişebiliyor. Bazıları süzme yapıyor, bazıları aynı standart yapıyor. Benim yapacağım standart olacak. Burada ben twist'e geldikten sonra transform'un içerisinde twist'e tıklıyorsunuz. Bize start of twist axis diyor. Başlangıç. Başlangıcı yaptıktan sonra bitimini soruyor. Ve bunu 60 diyerek enter'la büküyoruz. Side penceresine geliyorsunuz. 0 enter dedikten sonra 60'ın yarısı 30. 30 dedikten sonra buradaki sonsuz işareti gibi bir şekli düzeltmiş olduğunu side penceresinde görmüş olmanız gerekiyor. Burada dikkat edilecek konu, twist'i tıkladıktan sonra sağdan sola yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi yapacağımız işlem artık zincirin, gurmetin kalınlığını belirlemek. Şöyle yapalım. Bir 275 mikron deneyelim. Çünkü şimdi halkamız biraz bu boyda olduğu için ben bu boya göre ayarlıyorum.
Manuel olarak kendiniz ayarlarsanız göz kararı iş değişir tabi. 275 mikron dedim. Bu sefer tekrardan kopyalayıp bakıyorum. Şu şekilde dalıyor. Bu dalma işlemi tabii ki bence iyi. Aralık olarak da 80 mikron kadar, 90 mikron kadar bırakıyorum. Ne kadar dar olursa o kadar daha şık görünür. Tabii ona göre belki daha da inceltilebilir bu arada. Halka inceldikçe bu biraz daha içeri girmiş olacaktır. Ona göre ayarlayabilirsiniz. Ben şu an sadece kabataslak gurmeti hangi yöntemle yaptığımı anlatıyorum. Diğer detaylı yöntemlerimi Matrix 9 Türkçe eğitim setinde de yaptığımı göreceksiniz. Buradan ben rotate yes diyorum ve 0 enter'dan sonra shift'e basılı tutup sol klikle mouse'u ne yapıyorum? Sola doğru çevirip sağ klikle bitiriyorum ve iki tane zincir halkamız hazır. Ama biz bunu ne yapacağız? Silindirden geçip üzerine ezmek istiyoruz ve daha düzgün görünmesini istiyoruz. O yüzden de yapacağınız işlem yine triangle'a gelip center dedikten sonra through finger'a geliyoruz ve 0 enter deyip uzatıyoruz. Uzattıktan sonra da şuradaki yüksekliği ayarlarken bakıyoruz. Ne kadar ezilmesini istiyorsanız. Ve bu ezilmelerin haricinde sizin dikkat etmeniz gereken bir başka nokta daha var. Onu da eğitim setimizde bulacaksınız. Bunu ezdikten sonra bu halka ile bu halkanın arasındaki kalacak olan paydır arkadaşlar. O payı bizim setimizin içerisinde detayları görebileceksiniz. Şimdi bunun da Solid'de Extrude Curve ve çift taraflı both side yes olacak ve solid de yes olacak. Bunu bu şekilde yapıyorsunuz. Bunu bir renge atayıp bunu bir saklayalım. Şimdi arkadaşlar biz bunları tıraşlayacağız ama ben şunu yapmak istiyorum. Şimdi ben bunları tıraşladıktan sonra biz uğraşmayalım diye şunlara her birine seçerek 20'şer mikron bir kalınlık verip içeridekiler şu an yanıyor. Onlara da ben bir renk atamış oluyorum. Bunları da ortadakine bu rengi atıyorum layer'da. Bu ikisini de Bu arada yerine oynadıysa CTRL Z ile gelmeniz lazım. Bu ikisine de ayrı bir renk atıyorum. Şimdi açalım halkalarımızı. Bu bizim ilk ördüğümüz halkalarımız. Şimdi bunu da açıyoruz. Bunları tıraşlayacağız arkadaşlar. Tıraşlamadan tıraşlamaya da fark eder. Şu an biz dümdüz olmasını istiyoruz. Yani dümdüz açacağız. Ama bazı gurmetlerde bombeli biraz daha aşağı doğru uzamış, kavisli, daha estetik duran tıraşlama versiyonu var. Onu da ayrıca yine Türkçe eğitim setimizde yer alacak arkadaşlar. Ben burada kaba taslak bir gurmet yapıyorum. Şimdi intersection'a geleceğiz. Bunları ben hepsini bu arada şunu CTRL C diyorum. Ondan sonra her birini tıraşlıyorum. Intersection aradaki parçayı ver. CTRL V diyorum. Sonra geldim ortadaki halkaya. Intersection'ı seçtim. Bunu da aynı şekilde yaptım. Sonra yine CTRL V dedim ve bunu da bu şekilde yaptım. Bazıları önce bunu tıraşlar, sonra bunu kopyalar ve rotate'ler. Ondan sonra bunları kapatır antrimle, ondan sonra da onu tıraşlar. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Bunu bu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi buradaki büyüttüğüm 20'şer mikron olan zincirimi cutters yapacağım burayla. Çünkü bu zincirlerin daha sonra örüldüğünde birbirlerine rahatça oturup rahat bir şekilde hareket etmesi lazım. Çok tabii ki suyu verildiği zaman ip gibi olacak. Onu ufak tefek penseyle tabii ki düzeltilebilir. Şimdi bakın parçayı seçtim, difference dedim, şu parçalarla olsun istedim. Bu arada bunları bir renge atayım ki belli olsun tıraşlandığı. Bunu bu şekilde tıraşladık arkadaşlar. Bu şekilde tıraşladık ama bir yer daha tıraşlanacak. O tıraşlanma olayı da şimdi göreceksiniz. Şimdi kırmızıları çağırdık. Şimdi kırmızıların da tıraşlanması gerekiyor. Şimdi bu mavi parça bu kırmızılara oturuyor. Bir sıkıntı yok ama bu bir tane kalıp yaptığınız zaman, şimdi biz eğer toptan oynar olarak şeyden çıkacaksa, 3D printer'dan bir bütün olarak sallantılı kaynak gerekmeden çıkacaksa bunu bu şekilde ayarlayacaksınız. Ama bunu ayarlayabilmeniz için sizin bu halkanın devamlı bir şekilde hareket edebilmesi için biz şunu şu şekilde yapacağız. Yine devam ediyoruz. Bu sefer de bunları bununla tıraşlayacağız arkadaşlar.
Bunu da yaptıktan sonra artık bu halkalar birbirlerine çok rahat bir şekilde oturur hale geliyor. Sallantılı tek parça halinde yapacaksanız bunu bu şekilde örüyorsunuz. Yani uzunca örüyorsunuz. Ondan sonra da bunların bir güzel katışlarını yapıyorsunuz. Aynen bu şekilde bitiriyorsunuz. Sonra buradan birbirlerine bağlantı kurarak pike'lar getirip 3D printer'da çıkmasını sağlıyorsunuz. Ama tek bir kalıp olacaksa tabi modele göre değişecek arkadaşlar. Bilezik yaparsanız bunun yarısından kesiyor olmanız gerekiyor. Ama böyle bir tane halkadan örülecekse az önce yaptığımız cutters'la iş bitiyor. Bundan sonra şu kırmızıları saklayalım. Bundan sonra mesela şunu da deneyebilmeniz için matematiksel bir hesabınız olacak. Bu matematiksel hesabınız oradaki parçanın mesafesini ne kadar bırakmışız onu bir ayarlayalım. Şuradan mezuradan bir ölçelim. Buradan buraya arkadaşlar 50 mikronmuş. Tamam mı? 50 mikronmuş. Ne yapıyorum? Single line 0 enter both side nokta 50 bölü 2 dedikten sonra shift ile düzeltip bıraktıktan sonra bunu da şuradan şöyle yapıyorum. Yeşil yapalım ki net görünsün bu arada. Evet. Aralıklarımız bu şekilde olacakmış. Şimdi bakın kırmızıya ayarladım. Biz bunu çoğaltıyoruz. Ne yapıyoruz? Buradan tam bittiği yerde bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra tabii ki bunu alıyorum. Bunu da seçiyorum ve kopyalıyorum. Bakın bu şekilde. Gördünüz mü? Bunu sonra grup yapıyorum. Örmeye başlıyorum. Aynı aralıkta şaşmaz. Bunları örüyorsunuz bu şekilde. Böyle böyle ördükten sonra yeşilleri kapatalım, bir bakalım. Nasıl örülmüş mü? Gayet çok düzgün bir şekilde örülmüş. Gördüğünüz üzere demek ki bu bir halkadan üreteceğiniz ana kalıp bir güzel Burada örülebilir. Tabii ki burada ufak detaylar daha var. Ben bunları bu videoda açıklamayacağım. Sadece gurmetteki asıl tüyoyu verdim ama tabii ki ufak tefek daha ince detaylarımız daha var. Onları dediğim gibi eğitim setimizin içerisinde yer alacak. Yani bu şu an yaptım bitmedi yani. Tamamen bitmedi ama buradaki asıl mevzu şunu yapabilmeniz. Arasındaki boşluğu tutturabilmeniz. Bu şekilde gurmetimizi yerine getirmiş oluyoruz. Render'ımızı da şöyle kabataslak yaptığımızda gördüğümüzde şunu da şöyle yapalım. Buradan intersection'la kestiğimiz için şöyle. Şimdi şu çizgileri de arkadaşlar yapacağınız zaman silmeyin. Ama ben şu an siliyorum. Şimdi bunu yaptınız. Grileri seçtik. Bunu bir render yapıyoruz. Ve bunu 1024 daha temiz görünsün. Önce şu üstten bakış açısını bir ayarlayalım. Gurme zincirimiz burada hazır arkadaşlar. Bir de yandan görelim. Yandan bakalım. Şu şekilde. Şöyle yandan baktığımızda da gördüğünüz üzere zincirimiz bir güzel hazırlanmış oldu. Gurme zincirimizi bunu nasıl yaptığımızı gördünüz arkadaşlar. Gurme zinciri bu şekilde ördük. Umarım video size yararlı olmuştur. Eğer bu tür videolarımın gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirim butonunu da açmayı, zilini açmayı unutmayın. Altta da yorumlardan yazabilirsiniz işinize yaradıysa. Yakında Türkçe eğitim setim çıkacak. Ön satışta ilk 5 kişiye biraz uygun fiyattan vereceğiz. Biliyorsunuz ki Matrix'in şu an yeni versiyonu Gold olarak eğitimi veriliyor. Bu eğitimin maliyeti arkadaşlar 8.000 ile 10.000 TL arası. Yurt dışında verilen eğitimin bedeli 3500 dolar diyor. Bu da bayağı bir para yapıyor. Türk parası biliyorsunuz dolar karşısında değer kaybettiği için dolarlı olarak bizler zaten işler yapıyoruz ama Şu an size büyük bir fırsat sizi bekliyor. Tabii ben size buradan yine haber edeceğim. Çünkü yazılımsal olarak programımız, derslerimiz ayarlandı ama yazılımsal bazı testlerden geçmek zorunda. O testlerin bitmesini bekliyoruz. Testler bittikten sonra burada size sistemi tanıtacağım. Eğitime neler var onları anlatacağım. Eğitimde nasıl hareket edeceğiz. Bu şekilde görmüş olacaksınız. Eğer siz de bu eğitimi almak istiyorsanız şimdiden beni takip edin ve irtibatta olalım. Herkese hayırlı günler. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.